Selamlar herkese. Keyifler nasıl? Şu an maalesef çok keyifli değilim. Çünkü dün aksiyon kameram ve edit yaptığım telefonum ve kablosuz mikrofonum ve iki tane de kablosuz kulaklığım ve telefonumun şarj aleti ve aksiyon kameramın batarya istasyonu çantamdan çalındı. Çantayı düşürdüm. Motosiklete bağlamayı unuttum. Çantayı düşürdüm. Gece çıktı piyasaya. Çanta bulundu ama bulunana kadar içindeki elektronik namına her şey çalınmış. Tahmini olarak 30 küsür bin lira falan civarı zararım var. Aksiyon kamerasının içindeki videolardan bahsetmiyorum bile. <sighs> O eşyalarımı çalan hırsız orospu çocuğuna sesleniyorum. Umarım bir hayrını göremezsin. Umarım geberip gidersin. Umarım ölürsün. Öl yani. Sadece öl. Hiçbir şey yapma. Çünkü benim orada bir sürü emeğim var. Yani o videolar olsun, o eşyalarım olsun. Hepsini ben ayrı ayrı inceledim. Baktım, araştırdım, o şekilde buldum. Ya da kendi paramdan arttırarak aldım hepsini. Sen onların hepsini çaldın. Senin ve senin gibilerin ta a**ına koyayım. Aynalarını alacağım. Daha iyilerini alacağım. Yine çalmaya çalışacak mısın ya da karşıma çıkacak mısın? Umarım çıkarsın. Çıkarsan senin amına koyacağım. Ama suç gene sende değil. Ben de benim dikkatsizliğimde çantayı bağlamayı unuttum. Anneler günü olduğu için annemin yanına gittim akşam. Evime giderken de çantayı bağlamayı unuttum. Doğru. O konuda da ben haksızım. Ama senin hiç mi suçun yok? Tabii ki var. Sen bu dünyada yaşamaması gereken ve gebermesi gereken bir orospu çocuğusun. Sen ve senin gibiler. Kayıt burada bitmiştir.